Bugün sizler için İstanbul Promosyon Fuarı'ndan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de sektörün lider ve öncü bir firmasına, Faonx'e konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın proje müdürü Furkan Bey bulunmakta. Kısaca sizi ve firmanızı sevgili izleyicilerimizle tanıtabilir miyiz, buluşturabilir miyiz efendim?
Yapay zeka ve yazılım üzerine kurulmuş bir firma esasında. Biz yenilikçi projeleri, yenilikçi teknolojileri sektöre kazandırmak adına faaliyetler yürütüyoruz. Bu bağlamda da bu telefon, tablet tutucu anahtarlık bu fuara katıldığımız ürünümüz. İlk piyasaya sürdüğümüz ürünlerimizden bir tanesi. Evet efendim, şimdi bu projemiz, telefon, tablet tutucu anahtarlık projemiz fuarımızda sergileniyor. Burada da yerimizi aldık. İfade ettiğim gibi bu proje patentli bir proje. Daha önce de ifade ettiğim gibi bizim patentli projelerimiz var. Çeşitli sektörlerde ve çeşitli alanlarda faaliyet yürütüyoruz, çözümler üretiyoruz. Bu alanda da bu yenilikçi bir proje olarak ortaya koyduk. Önümüzdeki 10 yılların teknolojisi sizlerin de malumunuz üzere yapay zeka ve yenilikçi teknolojiler. Bu fuarda dahi bu ürünümüz, örnek veriyorum şu anda telefon tablet tutucu ürünü gibi görünen, şu anda en basit halini piyasaya sürdüğümüz ürünümüz ve her 6 ayda bir yeni modelini süreceğimiz ürünümüzün ilk hali bu şekilde. Tabii bu şarj cihazı özelliğini taşıyan yeni bir teknoloji. İçinde elektronik kartı da bulunduracak, ışık, lazer özelliklerini de bulunduracak bir teknoloji. Bu etkili bir promosyon aracı esasında. Ön ve arka kısmı logo ve kurumsal şirketler için bir marka alanı. Biz ürünün arka kısmına QR kod işleyerek internet sitelerine sevk eden bir kare kod da yapabiliyoruz. Bu sayede ilgili internet sitelerinin trafikleri artmış oluyor.